Evet arkadaşlar, burada yavrular görünüyor şu anda. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Valla bu sıralar farkındasınız, videolar üstüne <laughs> videolar geliyor maşallah. Bu düzenimiz bozulmaz inşallah. Şimdi yeni gelenler ya da ilk defa karşılaşıp kanalımı görüp izleyenler için söyleyeyim. Bundan bir önceki videolarda buralara nasıl geldik, neler oldu, neler bitti, temizlik falan yaptık. Onları anlattığım videolar var. Şimdi balıkları akvaryumlarına, yeni akvaryumlarına ya da yeni yerlerine alacağız. Yeni sularını alacağız. Bunlar nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Şöyle hem biliyorsunuz zaten ben bu kanalda çok defa anlattım ama hem yeni gelenler görsün hem de kanalda şöyle bir neler yaptık, neler ettik onların kayıt altına alınması adına sizlere göstermek istedim. Şöyle bir oturayım öncelikle. Şimdi bu kısma melek akvaryumu olacak bu kısım. Melek balıklarını alacağım. Dur şu flaşı bir kapatayım. Heh, böyle daha iyi oldu. Melek balıklarının akvaryumu burası olacak. Biliyorsunuz melek balıkları buradaydı. Buraya almıştık akvaryumlarını. Şimdi melek balıklarının akvaryumuna önce bir hortum atıyoruz içerisine. Bu bir. Bakın bu yeni suyu, yani dinlenmiş yeni suyu. Bu da şu an melek balıklarının eski suyu. Yani eskiden bu su içerisinde duruyorlardı. Şimdi ne yapıyoruz? Çok basit bir işlem. Yeni suyun içerisine attığım hortumdan ucundan bir nefes çekeceğim. Ve çektiğim nefesle beraber su geliyor gördüğünüz gibi ve buraya akmaya başlıyor. Şimdi yeni sularından eski sularına ufak ufak aşılamalar yapıyorum. Şöyle bırakalım hortumu. Bunun içerisine akar zaten. Şimdi bunları yeri yerine, yeni yerlerine bu şekilde alacağız. Bir sularımız bir dolsun. Sonrasında buraya da zaten bizim Red Tail, Ribbon ve düz olarak lepisteslerimiz gelecek arkadaşlar. Yani mavileri alıp almamak konusunda bir kararsızım ama mavilerin sayısı elimde az olduğu için onlara özel bir bakım yapayım dedim. Şöyle yaza doğru tekrardan onları buraya alırız, bir şeyler yaparız, onda sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, saatler geçti aradan. Neredeyse gün bitecek. Balıklarımızın aşılaması bitti. Gördüğünüz gibi şu kadar bir su eksildi buradan da. Şimdi onları yeni yerlerine alacağım inşallah. Stres yaptırmadan, şöyle bir sıkıntıya girmeden alabilirsek ne güzel olur. Ben bunları yeni yerlerine bir alayım. Bakayım su ısıları hemen hemen aynı zaten. Öyle çok da bir fark yok. Sonrasında buraya ben ısıtıcı da ayarlayacağım. Ben bunları yeni yerlerine bir alayım. Hatta alırken video çekeceğim sizlere. Bir an tülü takıldı sandım da Allah'tan problem yaşamamış. Melek balıklarında stres oluyorum. Fileyle yeni yerlerine geçirirken. Bunların işi tamam arkadaşlar. Filtremiz yine biraz daha çalışsın devamında. Ben bunlara bir tane olmadı pipo ayarlarım ileride. Ben bunların şimdi fayansını da koyacağım.
Bunlar yeni yerlerine bir alışın. Şu yandakilerden stres olma ihtimaline karşı bu yanlara da bir siyah karton ayarlayacağım şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi balıkların biraz yüzüşlerini seyrettim. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Suyumuz gayet güzel oturmuş. Zaten 3. güne mi falan girdik hemen hemen. Şurada siyah fon kartonlarını da yanlardan yapıştırdım ki yandaki lepistesleri görmesinler. Ola ki yumurtalarını yemeye gelen bir lepistes olduğunu düşünürler. Strese girerler. Hiç gerek yok. Hiç onlarla uğraşmaya gerek yok. Hemen bir siyah fon karton sıkıştırıp araya 2 dakikada bu işi de hallettim. Bunların işi tamam. Şimdi Red Tail'lara geçiyoruz. Şöyle Red Tail'lar burada. Yine aynı şekilde arkadaşlar bölmelilerin hepsinin şeyden su geçişleri olduğu için bir problem yok. Herhangi bir tanesine böyle hortumumuzu attığımız zaman, hatta biraz daha fazla atalım. Şöyle içerisine. Hemen şuradan bir nefes çekiyorum. Zaten suyun gelişini şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi su hemen geldi. Böyle şimdi buradan aşılamasını yapıyorum. Yalnız şu dişi bayağı dolmuş. Arkadaşlar bu yavruların hepsi bu dişiye ait. Gördüğünüz dişiye ait. Ribbon bir dişi. Zaten birazdan detaylarıyla görürüz. Şimdi karnını yine doldurmuş. Onu farklı bir bölmeye alırız. Bu benim için çok rahatlık sağlayan bir akvaryum. Biliyorsunuz zaten, ya da yeni görenler, yeni kanala abone olanlar için söyleyeyim. Bu hemen hemen 1.20 ya da 1.15 civarında bir akvaryum. Bayağı da büyük, camları da çok kalın. Şöyle göstereyim. Kalın camlı bir akvaryum. Ben bunu ilk bu kanala <laughs> ilk gelen akvaryumumuz bu. Ortalardan ölçü alıp böyle cam kestirip camların ortalarında deldirip sineklik yapıştırdım. Plastik bir sineklik bu. Öyle demir tel falan değil. Öyle suya hiçbir zararı, salınımı yok. O yüzden bir problem yaşatmıyor bana. Gerçekten çok büyük bir avantaj. Tabii tek tür besleyeceksiniz arkadaşlar su geçişi olduğu için. Ne oluyor mesela? Erkek çok mu kovalıyor, dişi mi az? Hemen ne yapıyorum? Burada dengeliyorum. Ya da dişi hamile mi? Hemen bir yana alıyorum. Burasını doğumhane yapıyorum. İnanılmaz işimi kolaylaştırıyor. Gerçekten tam bir balık üretim canavarı bu makina, bu akvaryum. O yüzden çok beğeniyorum bu akvaryumumuzu. Biz konuşurken suları yavaş yavaş da olmaya başladı. Biz hemen bunlara bir yavruluk yapalım. Şöyle rafyalardan bir yer ayarlayalım bu süreçte. Ben bir rafyadan yerlerini ayarlayayım arkadaşlar. Sadece bir tanesini ayarlayacağım. Diğerlerine küçük rafyalar dağıtacağım. Çünkü strese de girmesinler. Doğumhanemiz ayrı olur. Orada da doğurmaya, üremeye devam ederler inşallah. Ben bir rafyalarını ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gündüz video çekiyordum. Şimdi akşam oldu. Lepistesler hala orada. Şöyle bir çay dolduracağım kendime. Güzel bir canlı yayın oldu. Güzel de bir çekiliş yaptık.
Kazananlara şimdiden tekrar tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle beslesinler. Şöyle bir bardak çay alıp tekrardan lepisteslerin yanına geçeceğim. Valla katılımlarınız için, talepleriniz için çok çok teşekkür ederim hepinize. Bunlar devam edecek arkadaşlar. Yani katılım oldukça bize de böyle sponsorlarımızdan, sponsorumuzdan destekler gelecek inşallah. Sizlere fazla fazla çekilişler, hediyeler göndermeyi istiyorum. Devam da edeceğim. Evet, şimdi ne yaptık arkadaşlar? Yanıma da çayımı aldım valla. Şöyle bir oturalım. Şunu bir kenara doğru iteceğim. Hatırlıyorsanız en son, gerçi siz hemen izlediğiniz için ben hatırlıyorsam, en son buradan hortumla buraya damlatma yapmıştık, akıtma yapmıştık. Dişimiz hamile, onu hemen doğumhaneye alacağım. Kulakları görüyor musunuz? Kulakları vermeye başladılar. Bunlar alttan gelen yavrular. Kıpır kıpırlar maşallah. Fil kulakları buraya alacağım. Canlı yayında da sizlere sordum zaten. Burada top swordlar var. Top shower diyenler de oluyor. Bunu sürekli böyle söylüyorum. Bunları yine kendi akvaryumlarına alacağım. İşte bunlar benim gizli silahlarım arkadaşlar. Şu görüyor musunuz salyangozları? Tabii bu suda yani 3 gündür 4 gündür hemen hemen bu suyun içerisinde duruyor bu balıklar. Hemen sinyal vermeye başladılar. Görüyor musunuz? Sular bozuk yani. Bu su artık bozulmuş. Bunun sinyalini veriyor hemen bunlar. Ve bunlar gerçekten çok güzel işçiler ya. Bu adi salyangozları sevmeyenler var aranızda ama gerçekten ben bol bol üretmeye çalışıyorum. İnsanlar da bol bol atmaya çalışıyor. Gerçekten çok beğeniyorum bunları. Bir balık ölse direkt gidiyorlar hemen imha ediyorlar. Ne bileyim bir şey olsa gidiyorlar hemen müdahale ediyorlar. Bazen bu tablet yem var. Akvaryum Detaylı Bilgiler kanalından kardeşimin gönderdiği. Mesela ondan yapıştırdığım zaman fazlası kaldığı zaman hemen bunlar gidiyor güzelce temizliyor. Evet, şimdi gelelim fil kulaklarımızı yeni yerlerine almaya. Aşılamalarını yaptık. Artık su değerlerimizi birbirini tuttuğuna göre şunu yan tarafa alacağım. Evet, hemen şimdi fil kulaklarımızı yeni yerlerine alalım. Arkadaşlar aşılamayı yaptık. Balıklarımızı yeni yerlerine aldık. Önceden beri izleyenler üzgün. <laughs> Farkındayım, ben de üzgünüm bu arada. Bu akvaryuma şu anda ilk defa farklı bir tür geliyor. Yani bu akvaryumun adı bundan sonra Eyşan olabilir arkadaşlar.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
İhanet ettik şu an mavilere. Yani şaka bir yana, mavilerin sayısı az olduğu için onları daha bir ayrı şekilde beslemeyi düşünüyorum. Onlara bir el atmamız lazım. Bunlar da buraya yakıştı ama ya, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar burada Red Tail bunlar. Ben bu türleri çok seviyorum. Onu söyleyeyim. Ancak bu türlere bu zamana kadar neden bulaşmadım? Kulaksız yavru çıkma ihtimali oluyor diye biliyordum ben bunları. Ama onlar mozaik türleriymiş. Red Tail'larda çok az oranda hani kulaksız çıkma ihtimali oluyormuş. Neredeyse yok gibi. Yine çıktığını söyleyenler de var. Ben bu zamana kadar şu an aldığım yavrularda hep kulak var. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta çok güzel kulakları da var.
Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni yeni geldiler buraya. O yüzden maşallahları var ama renklerini daha şimdi stresleri geçtikçe vermeye başlayacaklar. Bir de yorgunlar arkadaşlar. Günlerdir kavanozda duruyorlar. Gerçekten muhteşemler arkadaşlar. Bu yüzgeçleri de lacivert, koyu lacivert. Gayet de güzel görünüyor. Burada düzler var arkadaşlar. Dişiler de var, erkekler de var içerisinde. Buraya düz olanlarını koydum. Yan taraflarda ribbonlar göreceksiniz şimdi birazdan. Şu çok güzelsin ya. Mehmet abinin balıkları bunlar. Bize kendisi hediye göndermişti aylar önce biliyorsunuz. Kendisine de buradan selamlar olsun. Ankara'ya gidecektim ama bir türlü gidemedim. Vallahi kusura da bakmasın. Bizi izliyorsa hala. Tekrardan ben de ona dönüş yapacağım. O kadar yoğunum ki arkadaşlar. Gerçekten umarım affedersiniz. Çoğunuza dönüş yapamıyorum mesajlarınıza falan. Burada da maşallah. Allah'ım subhanallah nazar değmez ya. İnşallah nazar değecek diye korkuyorum çünkü. Çok güzel bir dişimiz var arkadaşlar. Bundan doğum yapmıştı. Yavru almıştık. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Ribbon bir dişi bu. Yeni gelenlere, bilmeyenlere de söyleyeyim. Ribbon İngilizce'de kurdele anlamına geliyor. Bu balığın alttan çatallar var ya, sarkaçlar. O da kurdeleye benzetildiği için yabancılar tarafından buna ribbon adı verilmiş bu türlere. Gördüğünüz gibi özel türünde özel tür aslında. Yani bu bir özel türse bu alttaki sarkaçlarda ekstra X bir özel türlük katıyor bunlara. Dişimiz bomba gibi. Yavrularını da hemen bir an önce alacağız inşallah. Evet, burada düz erkekler var arkadaşlar. Burada bir tane ribbon dişimiz var. Kaliteli çok güzel bir dişimiz var burada. Burada da ribbon erkekler var arkadaşlar. İçerisinde dişi de görüyorum ben. Mesela bu alttan gelen bir tane ribbon dişi olduğunu tahmin ediyorum. Güzel görünüyor. Burada yine ribbon bir erkeğimiz var. Yeni yeni kulak vermeye başlıyor bu da. Bir tane daha vardı. Arka taraflara mı gitmiş? Bakalım. Ha, burada geziniyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ribbon dişimiz daha. İçerisinde iki erkek mi, bir erkek mi, dişi mi, öyle bir şeyler var. Ama çok güzelsin ya maşallah. Evet, yana geçtiğimizde arkadaşlar burada bizim aldığımız yavrular var biliyorsunuz. Yedikleri de oldu, yemedikleri de oldu. Burada ribbon da var, düz de var. Ufak ufak cinsiyetleri belli olacak. Şunu bir durduracağım hemen şöyle. Şuradan vanasını kapatalım. Bunları bilerek bu bölmeye aldım ki bura bizim mavilerde de aynı şekilde boylandırma bölmemizi biliyorsunuz. Bu yüzden sürekli taze su da geldiği için burada balıklarım çok güzel şekilde boylanıyorlar. Burada Red Devil'ların yavruları var arkadaşlar. Bunlardan da yine düz ve ribbon olarak ayıracağım.
Şöyle gördüğünüz gibi birazcık boylansınlar. Bunlar da şaka maka iyi boylanmışlar. Kuyruklarından renk alanları bile ufak ufak görüyorum şimdiden. Evet arkadaşlar, burada da Top Sword'lar var. Top Showered diğerinde de var, bilmiyorum artık. Yani her defasında söylüyorum ama böyle mızrak kuyruk diye biliniyor. Bunların isimlerinin anlamı ok kuyruk ya da mızrak kuyruk diye de telaffuz edilebiliyor çevirisinde. Şöyle göstereyim. Erkekleri yılan desenli oluyor. Gayet gösterişli ve güzel oluyor. Dişileri de neredeyse hiç renksiz oluyor. Yani sıfır renk dişilerinde. Çok güzel ve keyifli entler türünden bir tür bu. Şeylerden, salyangozlardan, yavru salyangozlardan çok güzel üremişler. Bunlardan alacağım ve bol bol akvaryumlarıma tedarik yapacağım adi salyangozlardan. Evet arkadaşlar, salondaki akvaryumları gördünüz. Top Showered'ları ya da Top Sword'ları da oraya yerlerine koydum. Purple'ları ve benim Red Master Ivory'leri, kırmızı Ivory'leri gösterdim ayaküstü. Ya tabii şimdi kış olduğu için akvaryumlara çok ilgilenemiyorum arkadaşlar. O yüzden balıklarımın ışıktan da dolayı genelde karanlıkta durdukları için birden, daha önce de söyledim ya, şafak operasyonu yapar gibi lap diye böyle ışığı birden koyunca haliyle birden renklerini veremiyorlar. O yüzden öyle görünüyorlar. Mesela bizim odadakiler bayağı canlı görünüyor renkleri, çünkü sürekli ışık altında oldukları için. Şöyle bir odadakilerine de bakalım. Zaten Red Tail'ları gördük. Bu akvaryuma biliyorsunuz bitki gelecek. Hepsi bitki.center'dan güzel bitkilerimiz gelecek. Bir şeyler bir şeyler olacak işte. Bu Benjamin'i oradan alacağım arkadaşlar. Benjamin'in yeri bizim ilk getirdiğimizdeki gibi Ramazan ayının içerisinde miydi? Ramazan'dan sonrasında mıydı? Buraya koymuştuk. Onu yine buraya koyacağım. Şöyle bir mavilerden başlayıp buradakilere de bakalım. Balıklarımı size şöyle bir daha göstereyim. Özellikle yeni gelenler için kanala. Bunlar benim efsaneler arkadaşlar. Nazar değenler. Gerçekten bir abimiz Face'te paylaşmış, canı sağ olsun. O yüzden ya o gün ya o günün akşamına geldim, kuyrukları paramparça olmuştu. Bakın ben gerçekten hani Ocak ayından beri besliyorum bu kanalda. Öncesinde çocukluğumdan beri besliyorum.
İnanın ilk defa ben kuyruk erimesi görüyorum balıklarda ama hemen tedaviye çektim. Tedavisi de kaya tuzu, metilen mavisi, 27 derece sıcaklık arkadaşlar. Bu kadar, başka bir ekstrem bir durum yok. Ben bunlara ekstradan da sarımsaklı yem yapacağım. Onu da kanalda sarımsaklı yem nasıl yapılır, ne için yapılır onu da göreceğiz. Maşallahları var. Bu durumda burada böyle arkadaşlar. Maviler burada elimde kalan tek maviler daha doğrusu. Dişiler doğum yapmıştı. Doğumdan yavru kalmadı burada. Çünkü dış filtreyi ben buraya koymuştum. Küçük bir alan olduğu için çekmiş yavrular <laughs> arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O yüzden bunlara ilk yavrularını şehit verdik. Maalesef ki istemeden de olsa, asla isteyerek öyle bir şey yapmam. Karınları dolu arkadaşlar. Bunları şimdi bu akvaryuma kuracağız artık ve burada özel ilgi ve özel bakımla devam edecek. Valla rozlara geldik. Rozların karınları yine aynı şekilde. Ya bilmiyorum, sanki karınında şişlik de var gibi ama bakın yumurtalar gelişmiş gibi. Ben bunları sıcak bir ortama alayım ya. Burası da sıcak da. Özellikle erkekten ayrı bir ortama alayım. Yavru var mı diye bakıyorum. Burada hiç yavru olmadı arkadaşlar bu zamana kadar. Yani geleli aylar oldu bu balıkların. Ama hiç yavru vermediler. Çok istiyorum bunlardan. Maşallahları var. Gerçekten bayıldım ben bunlara. Ama hiç yavru alamadık maalesef.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak.
Baga girmiş bitki. Görüyorsunuz <laughs> bitki baga girmiş. Bu arada salyangozlar muhteşem büyüdü burada maşallah. Görüyor musunuz? Mesela şu dipte de var birkaç tane. Gerçekten dehşet büyüdüler. Çünkü çürüyen bitkileri yediler. Bayağı da bitkilerimiz çürüdü ama aralarından da çok güzel filizler gelmeye de başladı tekrardan bitkilerin. Elidoğalar özellikle bayağı almış başını yürümüş. Şimdi sıkıntılı bölüme geldik. Çünkü melekler çabuk stres oluyor ışıktan. Kendini sağa sola vurabiliyor. Şöyle çok yavaş hareketlerle meleklerimize bakalım maşallah size. Arkadaşlar ne olursunuz maşallah deyin. Yani gerçekten nazar değiyor. Yani sizin de olsun. Gerçekten hiçbirinizin bir şeyinde gözüm yok. İnanın bunları özellikle size göstermek için gelip alıyorum. Böyle tricolor meleklerim, melek çiftim. Bunları buraya aldım. Yanlardan biliyorsunuz şeyler çektim. Kartonlar bu videoda mı artık hangi videoda bilmiyorum ama bu videonun başında yapmıştım. Bunlar da gayet güzel alıştılar. Bunları hemen ısıtıcı takacağım arkadaşlar. Zaten kalorifer peteği arkadan destekliyor ama yine de sabitleyelim ısılarını. Hemen filtrelerini takacağım. Bunlar filtresiz olmuyor biliyorsunuz. Melekler lepistesler gibi değiller. Maşallah size ya. İnşallah bunları yumurtlatacağız arkadaşlar. Hemen bir yana geçelim. Burada Yellow King Cobra blondlarımız var arkadaşlar. Bunlar bir sürü doğurmuşlar yine. Çok güzel gelişler. Dişlerimin hepsinin karnı dolu. Şöyle netleyebilirsem eğer. Dişlerimin hepsinin karnı dolu arkadaşlar.
Sarı, altın, limon renkli dişlerim bunlar benim. Bir de erkeklerden göstereyim. Şöyle oturayım buraya. Erkeklerden göstereyim size. Erkekler çok güzel renklendiler. Durumlar böyle. Erkekler gayet güzel renklenmeye başlamış. Durumlar burada da güzel arkadaşlar. Buraya da el atacağım. Buranın suyunu değiştireceğim böyle %50 civarında. Tekrardan bir dip çekimi yapacağım buraya da. Şimdi son kalan akvaryumumuz, daha doğrusu kovamız, şöyle kalkabilirsem. Bu da Akvaryumcu YouTube kanalından geldi arkadaşlar. YouTube'da Akvaryumcu yazarak mutlaka takip edin. Muhammed abi çok şeker bir insan ve gerçekten sohbeti de çok güzel. Burada bu arada bir tane yavru gördüm. Burada köklerin arasında saklanmış arkadaşlar. Bunlar doğum yapmıştı ve yavrularını yemişlerdi. Buraya ufak bir rafya ayarladım. Biraz daha rafya koyacağım ben bunları. Bu yetmez tabii ki. Çok hafiften bir rafya daha koyacağım. Valla yavrular aynı tarzdan geldi Muhammed abi. Gayet güzel gelişmeler var burada. Senin gönderdiğin yavrular bunlar. Renksiz de hatırlıyorsan gönderdiğinde. Kuyrukları aynı renkte, aynı desende, aynı varyetede gelmişler. Bunları ilerleyen zamanda ayrı bir akvaryuma alacağım inşallah kısmetse. Aa, bir yavru daha gördüm. Şu an doğum var arkadaşlar burada. Şöyle gösterebilir miyim? Vallahi özledim bu anları. Bir tane yavru gördüm şu an. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada yavrular görünüyor şu anda. Vallahi video çekerken balıklar doğurmaya başlamış. Yeni doğmuş bunlar maşallah. Bugün de hissetmiş gibi içine rafya koymuştum. Bir sürü yavru görüyorum şu an. İki tane orada var. Bir tane şurada var. Şu köşede var zeminde. Çok güzel. Güzel. Yememişler de. Zaten kökün arasında da saklanıyorlar. Bir tanesini de geçen gün gördüm işte. Büyümüş. Köklerin içinde saklanıp büyümüş. Normalde bunlar yemişti yavrularını. Hareket de ediyorlar. Çok iyi. Arkadaşlar burada durumlar gayet güzel. Bunlara su değişimi falan yapacağım. Evet arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Bu ara görüyorsunuz video atmaya çalışıyorum. Şöyle bir düzene gireceğiz. İşte hala odayı toparlayamadım. Odayı temizleyemedim. Odayı temizledikten sonra notlar yazacağım. Böyle defter çıkartacağım. Bir de aklımda bir fikir var. Aklımda çok fikir var. İnanın kanalın izleyicileriyle sürekli böyle irtibatta olma gibi, böyle güzel, anlamlı, duygusal şeyler yapma gibi aklımda fikirler var. Öncelikle bu sonlara saklıyorum genelde söyleyeceğim şeyleri biz bize kalmak için. Hani böyle genelde kanala girip sadece videoyu sardırıp izleyenler de oluyor. Sonuna kadar izleyenler de oluyor. Benim işim daha çok sonuna kadar buraya sohbet için işte evdeyken çayını kahvesini alıp özellikle şu karantina günlerinde şöyle kör olmadan karantina günlerinde böyle gelip destek veren siz kardeşlerime, abilerime, ablalarıma seslenmek istiyorum videoların sonunda. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şuraya geçeyim ben, şunu da yakayım.
Biliyorsunuz 4000 aboneye geçtik ve şu an 4500'e yaklaşmak üzereyiz. 5000 abonede benim kanalın ilk büyük hedefi 5000 abone olmak, sonra 10.000 abone olmak. Allah kısmet eder de o günleri gösterirsek o kıvama gelecek bir kanalsak eğer, ona layık olacak bir kanalsak buna tabii ki ayrı mutlu olacağım. 5000 abonede şöyle bir şey yapacağım. Bu yeşilliğin biraz yukarı alacağım ve buraya şu kısma bizim kanalın logosunu ve akvaryum odası yazılı bir şey yapacağım. Oraya bir resim yapacağım bu duvar arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de sizlere diyeceğim ki bir videoda, bir videonun yorum kısmına herkes içinden geldiği gibi yazı yazsın, bir yorum yapsın diyeceğim ve onların ekran çıktılarını alacağım ve şuraya komple sizin isimlerinizle beraber yorumlarınızı asacağım. Burayı da güzel bir şekilde ışıklandıracağım ve burası bizim çok tatlı bir, hoş bir köşemiz olacak inşallah. Gerçekten sizlerle beraber olmak istiyorum. Böyle her yerde ne bileyim fotoğraflarınızı, yazılarınızı. Ya bu benim için çok büyük bir şey gerçekten. Ben çok konuşmuyorum bu konuyla alakalı. Hep söylüyorum böyle yapmacık algılanacak bilmem ne olacak diye ama gerçekten benim için çok büyük şeyler ifade ediyorsunuz. Sonrasında da hadi bunu da söyleyeyim. <laughs> Onu direkt videosu sürpriz yapacaktım. Arkadaşlar abonelerimi çiziyorum diye bir konsept başlatacağım. Sürekli kanalda portrenizi çizeceğim. Diyeceğim ki atıyorum bu haftanın çekilişi. Hani her hafta yapacağım bunu. Elimden geldiğince yoğun olmazsam tabii. Hemen bir hafta sonuna çekiliş yapıp hafta içi çekilişi kazananların portrelerini çizeceğim. Bunu da çizim aşamalarını hızlandırılmış ve müzikli bir şekilde, video klipli şekilde kanalımda yayınlayacağım. Hem nasıl çizdiğimi hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Hem de onun çizimleri size göndereceğim. Benden ömür boyu hepinize hatıra kalacak, duvarlarınıza inşallah asılı kalacak güzel hediyeler hazırlayacağım sizlere. Elimden geldiğince valla sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Böyle kuru kuru teşekkür edip gitmek istemiyorum. Dediğim gibi çok kıymetli şeyler bunlar benim için. Elimden geldiğince yapacağım arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacımız var. Bu konuda anlayışlı davrandığınızı biliyorum. Anlayış gösterdiğinizi biliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim bu konuyla alakalı. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Vallahi elimden geldiğince bu kanalı canlandırmak için, bilhassa da sizlerle böyle iletişimde olmak için bir şeyler yapmaya devam edeceğim. Çekiliş çıkmadı diye ne olur üzülmeyin. Böyle garibin yüzü gülür mü şeyleri yazınca gerçekten gülüyorum ama üzülüyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Ya siz burada olduktan sonra bir şeyler yapmaya devam edeceğim. O halde kanala abone olmak isterseniz başım gözüm üstüne, olmadan da izleyebilirsiniz. Her zaman bunu böyle kapatacağım. Ama video like atarsanız vallahi da hoşuma gider. Mutlu da olurum. Atmazsanız da yine canınız sağ olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.